Maç havasından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin ve bugün her zamanki gibi yanımda babam var. Arkadaşlar ilk olarak bütün İslam aleminin ve Türkiye'nin Ramazan e, kutluyoruz.
Ayını.
Bir an konuşamadım. E, evet.
Oğlum da bu sene ilk defa oruç tutuyor. üçte üç yaptık. Ne diyorsun Metin, nasılmış?
Valla yani oruç tutarak e, aç insanları anlıyoruz ve hani cidden e, oruç tutarak nefsini terbiye etmek iyi bir şey.
Aynen öyle. Bir taraftan da ibadetimizi gerçekleştiriyoruz. Çok şükür bugün de iftarımızı açtık. Oturduk, milli maçımızı seyredeceğiz. Avrupa Ligi'nde ilk maçımız Ermenistan Türkiye. Dün akşam Hollanda maçını seyrettik. Fransa Hollanda gerçekten güzel maçtı. Fransa yine şaşırtmadı bizi.
Evet.
Değişik bir kadroyla çıkmış hoca e, Stefan Kuntz. İnşallah e, seri galibiyetlerle bu gruptan çıkarız artık. Yıllardır hasret kaldık milli takımın başarılı sonuçlar almasına.
Evet.
Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel maç olur, istediğimiz olur. Salı akşamı da Hırvatistan maçı var.
Hırvatistan'la oynuyoruz. Ve şimdi evet.
Bakalım, bekleyip göreceğiz.
Ve maç başladı, başarılar Türkiye.
Ne bağırıyorsun ya? Ha, tamam.
iki bin yirmi
<laughs>
<laughs>
dört yolculuğu başlıyor.
Kırmızılar biziz herhalde. Yok.
Her şey gönlümüzce olsun.
Beyazlar mıyız?
Sonunda Avrupa Şampiyonası olsun.
Beyazlarız.
Başarılar milli takım.
Evet, presle başladık.
Beglaryan önde baskı Enes'ten geldi.
Bakalım.
Ozan bıraktı.
Her zamanki gibi on beş dakika sonra ilk değerlendirmemi yapacağım maçla ilgili.
Alexander Petrakov, Ermenistan'ın teknik direktörü, altı Antrenör Stadyumunda Ukrayna'nın başı.
Gruptaki ilk maçımız.
Yanına sokulan Hakan var.
Ferdi kaptan mı çıktın lan?
Ferdi, Ferdi'nin ortası
Ferdi çok güzel orta ama çok arkaya.
Hayır ya.
Onur baskıya gelmişti.
Mantık yok.
Hakan araya giremedi.
Eyvah eyvah eyvah.
İbu top
Orta
Ay ay
aldı.
sahada hızlı geliyorlar.
ay.
Ugo Chukwu, İbu sağ kanada gönderdi. Zelarayan, Barsegyan yerden ceza alanı, bir ters vuruş top ağlarımızda.
Organize geldi Ermenistan. Dakika dokuz. Yani <clears throat> Ozan Kabak ayak koyayım derken topu maalesef ağlarımıza gönderdi.
Kendi kalemize.
Hızlı geldiler dedik. <clears throat> Dakika dokuz. Kendi kalemize attığımız golle bir sıfır yenik duruma düştük Metin.
Evet. Açıkçası
Ee,
yedinci dakika.
bu kadar beklemiyordum.
Ozan Kabak büyük şanssızlık yaşıyor.
ee, şimdi bir daha bir seyredelim golü.
Teknisyen burada Onur Bulut'u geçti.
Şimdi iki tane atmamız mı lazım?
Evet, galip gelmek için iki tane.
Sonra İbu.
Bakalım atak nasıl gelişmiş.
Ermenistan milli takımında yeni katılan oyuncular bunlar.
Boştaydı. O da aşağıya yuvarladı.
Barsegyan,
Defansımız uyudu. Ya çok kötü müdahale ya.
Zelarayan'ın hemen önünde.
Ya kendini attın ya bak, to dokunmasaydı topa girmeyecekti bak.
Ozan
İşte
Vallahi
Ovanisyan'ın ortası.
arkadan oyuncu gelir diye şey yapamadı.
girmeyecekti ya.
Arkadaki vururdu o topa da.
bir sıfır oldu Ermenistan, bir sıfır öne geçti. Onur.
Ha, iyi oynamıyoruz. Yani ne oyna, ne oynamıyoruzu bilmiyorum.
Onur yerden pas.
Ne oynadığımız da belli değil. Ne oynamadığımız da belli değil.
Melih.
Benim her zamanki kişisel görüşüm milli takımın hocası milli olmalı.
Kamran karşıladı. Hakan indirdi Enes.
Ya evet ya,
Yani yabancı
Çağlar sol kanat.
bizi niye Alman bir teknik direktör
Ferdi, Orkun.
ne olursa olsun
yönetiyor ki?
Melih.
oyuncuların dilinden anlayacak biri. Yani ben şimdi milli takım yönetecek adam tercümanla mı derdini anlatıyor oyuncularımıza?
Onur. Cengiz.
Kulüp takımlarında yeterince çekiyoruz bu derdi zaten.
Saklıyor topu, geriye çıkardı Cengiz. Uygun'un pası Ozan'a.
Allah'tan geçmedi.
Enes Enes.
Ay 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 ay.
Şimdi hızlı hücum şansı
Bak biraz
Şimdi hızlı atak Cengiz.
Cengiz hareketlendi.
kendimize gelmiş gibiyiz.
Önde Enes, ileride Cenk Tosun.
Haydi Cengiz.
Hadi hadi.
Cengiz Ünder ceza alanına sokuldu.
Attı be.
Cengiz bir çalım. Cengiz kale çizgisi. Cengiz orta.
Cengiz ne yaptın?
Kontrol.
Oh!
Cenk baktı.
Cenk iyi yakaladı.
Geriye çıkardı. Hakan şimdi topu aldı. Hakan bekledi. Pas Onur'a.
Hadi hadi arkadaşlar hadi.
Onur içeri baktı.
Ya yapma şunu da ya.
<laughs> Nereye verdim ben?
Pas düşüncesi Cengiz. Cengiz top dışarıda kaldı.
Hayır ya, yeter ya. Hayır ya, nasıl?
Çok barizdi dışarı gidince.
Dakik. Orkun.
Gol mü?
Orkun Kök.
Yes!
Gol! Harika gol!
Maalesef yine ama olsun.
Orkun otuz beşinci dakika.
Ya bu yukarıdakiler niye bizden gene önce? Bunlar yayını nedir ya?
Abi bunlar bizim televizyonumuz sonra baba.
Kaptanı sekiz gol attı bu sezon Veredivizde'de. Kale dışında
Yes!
Vallahi çok güzel gol oldu.
Kamera gitti, öyle bir sevindim ki.
İşte bir bu sezon.
Allah'ım!
Milli takımdaki ikinci golü.
İp gibi gitti köşeye.
Karabağ
İp gibi gitti. Vallahi öyle bir içimiz geçiyordu ki maçta.
yine uzaktan köşeye, kalecinin
Uyandırdı bizi herhalde. Vallahi zımbaladı köşeye be. Helal olsun.
Allah'ım kaç kişi
uzanamayacağı yere bir
<laughs>
arasından geçti. Böyle saplarlar.
çok soğuk, çok ağır, harika bir vuruş.
İşin tuhafı adam sevinmedi de.
İlk yarı bitti. Ermenistan bir, Türkiye bir.
Evet, ilk yarı Ermenistan'da bitti.
A Milli Futbol takımımız Ermenistan deplasmanında
Ermenistan bir, Türkiye bir. Maçın sesini bir kısalım. Oğlumdan bir yorum alalım. Evet Metin, ilk yarı nasıl değerlendiriyorsun?
Arkadaşlar Ermenistan dokuzuncu dakikada bir gol, Türkiye yirmi ikinci dakika civarlarında bir gol attı ve maç
yirmi iki mi? otuz küsurlarda olmaz.
otuz mu?
otuz otuz beş civarıydı.
O civarlarda gol attık. Onun dışında maç e, uyumalık geçti. Yani çok aman aman bir futbol yoktu.
Vallahi.
Onun dışında benim diyeceğim çok bir şey yok. Sözü babama bırakıyorum.
Allah. Şimdi iftardan hemen sofradan kalktık, maça oturduk. Onun da bir ağırlığı vardı üstümüzde ama hani uyku sorunu çekiyorsanız, geceleri uyuyamıyorsanız koyun bir milli takım maçı, on beş dakikaya fosur fosur uyursunuz yani.
Bil. <laughs>
Golü bulduk ama ne bulduk, aradığımızı bulamadık. <laughs> Yani golü bulduk, aradığımızı bulamadık.
Yani.
Beğenmedim kadroyu da zaten. Bir şey diyemiyoruz. Stefan Kuntz'un kendi tercihleri.
İnşallah yeneriz ama hani futbol desen hiç keyif vermedi. İkinci yarıda görüşürüz.
Aroyan faul. Enes serbest vuruş hemen kullandı. Kerem'in koşu yoluna. Kerem gidiyor.
Gole gidiyor Kerem. Haydi Kerem. Ve Kerem'in golü.
Kerem!
İşte, işte bu.
Gol! Kerem Aktürkoğlu. Harry Potter gibi Kerem'in golü.
İşte bu, Harry Potter attı golünü. Enes Ünal'a tebrikler. O kadar hızlı oyuna soktu ki topu.
Mükemmel bir koşu.
Uyudu adeta Ermenistan defansı.
Bir serbest vuruş. Çok dakika.
Mükemmel oyuna soktu ve Kerem Aktürkoğlu.
Ardından Marino davranışıyla Kerem'in attığı gol. Ferdi. Hakan.
Ya! Ya!
Ferdi Kadıoğlu.
Neden?
Orkun.
Göremedim ya.
Onur.
Gittikten otuz saniye sonra gol oldu.
Cidden mi?
Öyle oldu.
Onur'dan pas.
<laughs>
Çağlar.
Salaklar orta sahada faul yaptılar bize. Bizimki de hemen topu bir salladı ileri.
Hakan.
Kerem bomboş karşı karşıya vurdu, köşeye gol oldu.
Kontrol Tiknisyan. Bayramyan.
Son atak olabilir.
Onur paslıyor. Bayramyan orta yaptı.
Orta içeriye kafa, çok rahat Mert.
Kafa Bıçakçı'dan Mert. Çok rahat Mert. Mert Günok. Bıçakçıyan vurdu. Mert.
Meğerse bir uyanma gelmiş ya.
İşte pozisyon.
Çok rahat Mert dedim. Spiker de çok rahat Mert dedi.
<laughs>
İşte yaşananlar. Gözler maçın hakeminde.
Çok rahat, çok profesyonel.
Mert ileri baktı.
Herhalde hava atışı ile birlikte maçı bitirecek hakem.
Ve maç bitti.
Ve maç bitti.
Ermenistan bir, Türkiye iki kazanıyoruz.
Ermenistan'ı deplasmanda iki bir
üç puan bizim.
mağlup ettik Metinciğim.
Evet.
Vallahi şey bir maçtı açıkçası.
Yani çok uykulu, yorucu.
Uykumuz geldi, yorulduk mu yorulmadık mı, biraz da bugün e, turladık şehirde, o da bizi yordu ama futbol olarak çok aman aman oynamadık.
Evet.
Ermenistan karşısında önemli olan skoru almaktı.
bir sıfır yenilirken iki bir maçı çevirdik. Bu iyi bir şey.
Ee, Salı akşamı Hırvatistan maçı çok daha zor bir maç. Daha iyi hazırlanmamız gerekiyor maça.
Evet.
Salı akşamı inşallah görüşürüz diyoruz. Bizi takip edip beğenmek için
Kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. O zaman arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar kardeşler.